kazayı kızım yapmadı. Sen yaptın. Biliyorum ben senin derdini. Kızımı içeri tıkacaksın, kendin ortalıklarda dolaşacaksın değil mi? Ama her şeyi anlatacağım. Kızımı oradan kurtaracağım. Turan Bey, Arif babam çok kötü. Turan, Meryem'i kurt. Arif babam çok kötü Turan Bey. Turan, Meryem, Meryem'i kurt. Turan Bey, çık şu. Çık. çık. Meryem. Meryem. Arif sakin ol. Arif. Arif. Turan. ziyaretçiler dışarı. Hasta şoka giriyor. Bu davayı bunun için mi aldın sen? Adam içeride kızım diye ölüp duruyor. Anlaşıldı neden haber vermedi? Efendim her şeyi anlatacağım size. Durumu anladığınız gibi değil bu dava için sen beni aradın. Peki o zaman neden bu davanın Meryem'le ilgili olduğunu söylemedin? Ne karıştırıyorsun sen? Panik haldeydim efendim. Meryem'i kurtarmaya çalışıyordum. O an kime ne söylenir ne söylenmez bilemedim. Siz de aramızdaki ilişkiyi biliyorsunuz. Karşı çıkarsınız diye düşündüm. Senin yapacağın iş ne? Resildik Aranızdaki ilişkiyi başka bilen var mı? He? Kimsenin haberi oldu mu? Hayır efendim şimdiye kadar saklamayı başardık Bana bak Bundan sonra da Saklayacaksınız Duydun mu beni Çünkü bu işin artık geri dönüşü yok Beni de bulaştırdın pis Efendim, ölen kız Sargunların yakını çıktı. Korktum demek. Yurdal Sarguna da kendini ezdirdin, ha? Senin kalıbına. Oo, oh, 10 yıl olmuş içeri gireli Unuttum gitti Avukat bir haftada çıkıyorsun deyince Korktun mu ne Bana biraz dışarıyı anlatsana Ama güzel tarafından Hadi gel vapura bindireyim seni Hadi Kadıköy'den bindik vapura Üst kata çıktık Bak böyle ...deniz gibi deniz kokusu. Solda Topkapı Sarayı'nı gördük. Hani nerede kız? E Solda abla işte bak bak görmüyor musun? Dedin ki... ...kız... ...buraların da tadını hürrem çıkarmış ha. <laughs> kız kulesini de geçtik. Geldik Emin Ay dur içim ezildi bir balık ekmek yiyelim. Ya sabret. Kavakta balık yedireceğim ben sonra. Şişt. Sarı yere yanaşın, sarı yere. Buyurun. Gardiyan yemeği. Böyle balık yiyecektik ama olsun. Ha, olacağım böyle. Zaten siz vapurla dolaşa durun. Ben önce o zelişi bulacağım. Haftaya açıklayayım, asıl ben bulacağım onu. Az emeğim yok üzerinde. Nankör. Yazıklar olsun. Ne oldu kız? Beğenmedin mi? Yok. Ellerine sağlık da. Biraz kurutmuşlar. Olur da ben de çıkarsam babama bir tepsi yaptıralım olur mu? O kadar çok özledim ki babam. Neredeydi sizin fırın? Maltepe'de. Yalı mahallesinde. Böyle görseniz küçücük ama efsanedir. Neyse artık sen çıkınca senin elinden yeriz tamam mı? Hayırlısıyla o günleri bir görebilsem. Babam kalktığında önce fırını yakar. Böyle o ısınırken ev de ısınır. Sıçacık uyanır insan. Ezan okunurken hamurların mayası gelmiş olur. Öyle el kadar hamur nasıl kabarır bir görseniz. Atarız fırına. Nar gibi kızarır. Tüm mahalleye sarar kokusu Çok özledim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne o suratın hali öyle? Hiçbir şey bulamadım. Abime de ulaşamadım. Yalnız dikkatli ol. Biraz heyeler üstünde. Abi, ne yaptın o katla? Sen ne yaptın? Çıktı mı bir şey? Abi durum bizim bildiğimiz gibi değil. Delilleri karartan biri var. Sevinç ablamın işten çıkış görüntüleri yok. Oraya nasıl gittiğini bir türlü çözemiyorum. O kadar yolu yürüyecek hali yok güçlü. Belki de biri aldı. Görüntüleri de sildiklerine göre bir aldı o daha başını bıraktı. Öleceği yere. O zaman onu bulup getireceksin bana güçlü. Bana öyle olmuş böyle olmuş deme. Kim güçlü kim? Bu yapmış da getir karşıma. Oğlum. Ne oluyor size? Kay bakayım şöyle. Bu çocuk sana emanet değil mi? Ya anne tamam sen karışma. Bağırma. Hadi o cahil. Ama sen de çok değişmişsin oğlum. Gözünün feri değişmiş. Oğlum. Topla kendini. Bu halin ne sevince layık ne de anacığına. Git bir aynaya bak. Onların sevdiği, tanıdığı adam mısın sen? Hı? O musun gerçekten? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.